Günaydın diyelim bir kez daha sevgili izleyenler. İşte o çok meşhur adam Erhan Nacar yanımızda. Erhan hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Fatih abi.
Erhan Nacar bu karda kışta Ankara'dan arabasıyla yola çıktı. Bolu Dağı'nda biraz mahsur kaldı. Gözleri de kanlı bir şekilde geldi. Daha 36 yaşında ancak SGK'nın gerçekten kitabını yazabilecek kapasiteye, potansiyele sahip bir arkadaşımız. Şimdi hemen konuşacağız. Neleri konuşacağız? Bir hemen söyleyeyim sizlere. Genel sağlık sigortası öncelikli konumuz. İntibak. 5393'lülerle ilgili yasa var mı diye soruyordunuz. Ankara'nın kurdu yanımızda o cevabı verecek. Taşeron işçilerle ilgili taşeronluğu bitirecek yasa var mı yok mu? Basın mensuplarıyla ilgili o yıpranma var mı yok mu onu öğreneceğiz. Memur maaşlarıyla ilgili düzenleme, memurlar maaşlarını nasıl alacaklar, ne zaman alacaklar? Kıdem tazminatı yine soracağımız sorular arasında. Önce hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi ki varsın. İyi ki varsın, bizleri bilgilendiriyorsun.
Teşekkür ederiz. Sizlerle varız. Sizlerle varız.
Biz çok teşekkür ediyoruz sana.
Ne demek?
Şu genel sağlık sigortası ne demek Erhan'ım?
Ne demek? Evet. Şimdi genel sağlık sigortası bir kere bugüne kadar gelmiş, geçmiş en kapsamlı sağlık sigortasıdır.
Faydalı bir şey mi?
Evet, kesinlikle. Şimdi tam anlamıyla biraz karmaşa var gibi görünüyor ama aslında hiç karmaşa yok. Bu ilk günlerde olunan bir telaş. Çünkü yeni bir yasa girdi hayatımıza.
1 Ocak itibariyle.
Tabii bugüne kadar olmayan bir şeyle karşılaştık. Bu ne demek? Yeşil kartları bir anda kaldırdık ve yerine 60C1 diye bir genel sağlık sigortası getirdik. Dolayısıyla böyle bir karmaşanın içinde, böyle bir yoğunluğun içinde insanlar biraz farklı düşünebilir ama aslında hiç öyle değil.
Üstad, peki amaç ne bunda?
Amaç burada tamamıyla 74 milyonu bir genel çatı altında toplamak. Sağlığından, kısacası sağlıktan devletin eli uzanamayan kişileri bulup ellerini uzatıp sağlıklarını vermek.
Aynı zamanda kayıt dışı ekonomiyi de bir kayıt altına almak da var mı bunun içerisinde?
Şimdi tabii ki bir nevi bütün her şeyi tamamıyla kişilerin gelirlerini bankalarından tutun, ekonomi olarak bütün her şeyini kontrol altına almış oluyoruz.
Peki. Şimdi genel bilgileri şöyle bir aldık sevgili izleyenler. Şimdi hemen birkaç telefon bağlantısı yapalım. Sen de hazırsın Erhan. Irmak Uşaklıgil, İzmir'e gidelim. Merhaba Irmak Hanım.
Merhaba, günaydın.
Merhabalar. Hemen sorunuzu alalım. Üstad burada çünkü.
Tabii. Benim şöyle bir sorum olacak. Ben üniversiteden yeni mezun oldum. Şu anda iş arıyorum. Ama aynı zamanda babamdan yetim maaşı alıyorum. 24 yaşındayım. Bu yeni genel sağlık sigortası kanunu kapsamında benim de gelir beyanı yapmam gerekiyor mu? Yoksa normal emekli gibi mi davranılacak bana? Gerekiyorsa süresi nedir? Bunu öğrenmek istiyorum.
Süper.
Çünkü özel bir durumum var. Onu merak ettim.
Süper.
Üniversite halen devam ediyor mu burada?
Hayır, ben mezun oldum. Yeni mezun oldum.
Evet.
Erhan'cığım sen konuşurken buraya bakacaksın.
Şimdi
Onu da söyleyeyim.
burada gerekli olan tek neden şu: yetim maaşı almaya devam ettiğiniz sürece sağlıktan yararlanacağınız anlamına geliyor.
Anladım.
Yani dolayısıyla burada siz bu gelir tespitinin içine girmiyorsunuz. Ne zaman ki siz yetim maaşı almaya son verirseniz, bir, evlenirseniz, iki, işçi olarak çalışırsanız, ondan sonra gelir tespitine kabul etmek zorunda kalıyoruz.
Anladım. Hı hı.
Peki Irmak Hanım teşekkür edelim.
Anladım.
Bu arada ben bir soru sorayım.
Tabii.
Hiçbir sağlık güvencem yok demiş. Gelen bizim maillere gelen cevaplar var.
Evet.
Hiçbir sağlık güvencem yok. Ben ne yapacağım?
Çok basit. O da gidecek gelir tespitine.
Hiçbir o da gidecek.
Tabii ki.
Hiçbir sağlık o da
Yani sonuç itibariyle hiçbir sağlık güvencesi olmadığını söyleyen bir kişi çalışmıyor anlamına geliyor. Demek ki burada çalışmıyor.
geliri de yok.
Geliri de yok. Ama yine de gidip ilgili kaymakamlıklara ya da sosyal yardımlaşma, dayanışma vakıflarına gidip gelir tespitlerini yaptırmak zorundalar.
Mesela bak yolda sefil yaşayan insanlar var, dışarıda yaşayan insanlar var, dilenciler var vesaire.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Onların geliri yok çünkü. Onlar ne yapacak?
Onlar hiç vakit kaybetmeden yapacakları tek bir şey, nereye ikametgahları olduğunu kabul edelim.
Ha. Evet.
Diyelim ki ikametgahları var.
Evet.
Ben Ankara'dan geliyorum.
Evet.
Diyelim Ankara'nın Kızılay'ında ya da Çankaya'da bir ikametgahı var.
Evet. Evet.
Çankaya Kaymakamlığı'na gidecek.
Hmm.
Çok basit. Çankaya Kaymakamlığı'na gitti mi ne yapacak? Hemen gelir tespiti formumuz burada hazır.
Süper.
O gelir tespiti formumuzla Çankaya Kaymakamlığı'na gidip buradaki ilgili yerleri dolduracak. Dolduramıyorsa ilgili arkadaşlarımız zaten yardım etmek zorunda.
Zorunda. Toparlayayım ben sevgili izleyenler.
Evet.
Kaymakamlıklar veya Sosyal Hizmetler Vakfı.
Ya vakıf, dayanışma vakıfları diyoruz.
Vakıf.
Yani aile.
Dayanışma vakıflarına gideceksin.
Evet, evet.
Şimdi Edirne'den bir vatandaşımız var. Sen al soruyu, cevabını sen ver lütfen.
Tabii buyurun.
Alo, günaydın.
Sorun buyurun.
Günaydın, buyurun hanımefendi.
İyi yayınlar. Şimdi benim eşimin primi senesi doldu ama biz sağlıktan yararlanamıyoruz.
Merhabalar, sağ olun. Evet.
Bu yüzden ben de şimdi eşim de beni çiftçilikten Bağkur'da gösterdi. Ocak ayın başında biz işlemleri yaptırdık.
Evet.
Şimdi işleme girecektir. Onu bekliyorum. Ben şimdi gelir beyanı yaptırmak zorunda mıyım?
Şu anda siz Bağkur'a herhangi bir prim ödediniz mi?
Daha ödemedik işte, evrak gelecekti.
Ama başvurunuz var değil mi?
Başvurumuz işleme alındı.
Başvurunuz varsa hayır, gerek yok. Eğer siz, efendim buyurun lütfen.
Ha, bir şey daha, evet. Ha, bir şey daha soracağım. Bu geçenlerde bir kanalda çıktı.
Tabii.
Süper emeklilik hakkında bir şey çıktı.
Evet.
Şimdi bundan kimler faydalanacak? Benim eşimin senesi, primi falan da oldu. Sadece yaş bekliyor kendisi.
Evet.
Biz bundan yararlanabileceğiz mi eğer çıkarsa?
Şimdi süper emeklilikte biliyorsunuz bu bankalar var. Özel bununla ilgili.
Evet.
Tabii onu da anlatırsak güzel olur.
Evet diyor tabii ki yüksek prim. Yüksek primi ödeyen Herkes olarak kapsamayalım da yüksek primi ödeyenlere süper emeklilik hakkı geliyor. Bununla ilgili zaten Sayın Bakanlar açıklama geldi ve yakında bununla ilgili genelgeler de en kısa zamanda çıkacak ve bunları hep beraber göreceğiz nelerin kapsadığını.
Peki ben bir şey diyeceğim sana. Yüksek emeklilik dediğinde ben şimdi şirket yatırıyor benim sigorta.
Tabii lütfen, lütfen. Tabii ki.
Ben dışarıdan yüksek prim ödeyip buna süper emekli olabilirim.
Öyle bir imkan getiriyorlar şu anda.
Ciddi misin? Hem şirket öderken ben kendim de yapabileceğim.
Tabii böyle. Böyle bir imkan getiriyor. Adı zaten belli, süper emeklilik.
Ha.
Kişiye bırakıyorlar.
Enteresan. Çok enteresan.
Yani kişinin geliri varsa, kendi ödeme gücü varsa o ödeme gücüyle ödeme hakkı getiriyorlar.
Ha. Yani bu şirket benim için 3 lira yatırıyorsa ben kendimden bir 3 lira daha koyup yapabiliyorum bunu.
Yatırabilirsin ama ikinci bir emeklilik değil. Süper emeklilik bunun adı.
Süper emekli.
Evet.
Peki alıcı emekli olduğumda maaş çok farklı olacak mı?
Tabii ki farklı olacak.
Farklı olacak.
Yatırdığınız paraya göre maaş alacaksın.
Yatırdığımız paraya göre. Şimdi bir GSS ile ilgili soru, yani genel sağlık sigortasıyla vatandaşımıza gideceğiz ama ben bir soru soracağım.
Evet. Evet. Tabii.
Köylüler ne yapacak?
İnanın ben de bilmiyorum.
Neden? Çünkü sormuş bir köylü.
Çünkü neden? Şu ana kadar yapılan hizmet hatasız. Hata yok. Ama ben geçen gün köylere gittim. Çoğu bilmiyor.
Bilmiyor.
Daha haberleri yok.
Haberleri yok.
Bunlara acil bir şekilde gerek medyayla, gerekse Sağlık Bakanlığımız ya da Aile Sosyal Fatma Şahin Bakanımız, Aile Sosyal Yardımlaşma Vakıfları.
Çalışma tabii. Hangi bakanlık yürütüyor bunu? Aile, o bakanlık yürütüyor.
Ama onlar da yüksek bir performansla çalışıyor.
Ya köylülerin hiç haberi yok mu?
İnkar etmeyelim. Ama ulaşamadıkları yerler var. Ben buradan sadece bizi izleyen köyler olduğunu biliyorum. Lütfen en azından kulaktan kulağa söyleyelim. Ya da öbür muhtar tanıyorsa öbür muhtara söylesin.
Söylesin.
Ya yayın. İnsanlara söyleyin bunu.
Ya biraz burada propaganda eksikliği mi oldu? Yani bu konuyu anlatma konu, yani bir eksikliği görüyorum. Bu benim fikrim. Sen Ankara'dasın bilemem ama benim gördüğüm, hatta eşim bile nedir bu ya dedi. Aradan geçmiş bugün ayın 16'sı dün sordu. Nedir bu dedi.
E şimdi yürümeyi bilmeyen bir çocuğa hadi yürü dersen ne olur?
Bu durum olur. E peki bilgi bombardımanı yapması gerekiyor ama.
Zaten bununla ilgili çalışmalar var, yapılıyor ama tam anlamıyla eksik kalındı.
Var. Anladım. Peki. Şimdi Gülseren Sema Çelik'e gidiyoruz. Yine genel sağlık sigortası. Sema Çelik'e gidiyoruz. Genel sağlık sigortası ile ilgili. Buyurunuz Sema Hanım, sorunuzu alalım hemen. Eren burada.
Merhaba, iyi yayınlar.
Sağ olun.
Merhabalar, buyurun.
Öncelikle böyle güzel bir konuya bir uzman aracılığı ışık tuttuğunuz için tebrik ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi ben üniversite öğrencisiyim.
Evet.
Fakat 26 yaşındayım.
Evet.
Ben ne yapacağım? Normalde biliyorsunuz öğrenci olarak sağlıktan faydalanabiliyordum.
Evet. Şimdi bakın biliyorsunuz ki 25 yaşına kadar Aileden sağlık yardımı alma hakkınız vardı. 26 yaşına girdiniz mi? Burayı tam duyamadım.
Evet.
26 yaşına girdiyseniz siz de gelir tespitine bugünden itibaren o şu anda Fatih Bey yüz binlerce üniversiteli var.
Var tabii.
O arkadaşlara buradan sesleniyorum, bir an önce zaman kaybetmeden derhal bir an önce hiç zaman kaybetmeden gelir tespitine gitsinler.
Onlar da mı gidecek?
Çünkü
Okuduğum halde yaptırmam gerekiyor mu?
evet yaptırmanız gerekiyor.
Peki bir sorum daha olacak.
Tabii buyurun.
Şimdi benim aile fertlerimden birçoğu yurt dışında ikamet ediyor.
Evet.
Fakat Türkiye'de geliyorlar tabii ki yazları tatil amaçlı falan.
Evet.
Onlarla alakalı bir durum söz konusu mu?
Bakın
Sonuçta o insanların hiçbir bilgisi yok.
hanımefendi bakın, genel sağlık sigortası demek Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde ikametgah eden her Türk vatandaşını kapsıyor. Dolayısıyla eğer o sizin yurt dışındaki akrabalarınız Türkiye sınırlarında ikametgah ediyorsa onları da kapsıyor. Yani onların da bir an önce gelip gelir tespiti yaptırması lazım. Ben de zaten bu konuya değinmek istiyorum. 1,5 milyon yurt dışında yaşayan Türk vatandaşımız var ve şu anda ikametgahları kayıtlı. Bu arkadaşlar eğer bizi dinleyebiliyorlarsa onların gerek konsolosluk aracılığıyla, biliyorsunuz yurt dışında konsolosluklarımız var, bu konularla ilgileniyorlar.
Tabii.
Gerek konsolosluk aracılığıyla gerekse 31.1.2012'ye kadar posta yolu ile en son durumlarını gösterir.
He.
Yani yurt dışında emekli mi?
Evet.
Yurt dışında çalışıyor mu? Yurt dışında yardım alıyor mu? Bunları en son 31 Ocak 2012 tarihi itibariyle iadeli taahhütlü bağlı bulunduğu ikametgah adresindeki kaymakamlığa postalamak zorundalar.
Süper, evet. Süper. Süper. Gençleri unutmayalım. Gençler de, öğrenciler de mutlaka gitmeli, başvurmalı.
Söyleyeceğiz. Kesinlikle.
Yine kaymakamlıklara veyahut vakıflara.
Kesinlikle. Kesinlikle. 25 yaşını dolduran üniversiteli gençlerimizin bir an önce bağlı bulundukları ikametgahlara, yoksa vekalet verebilirler ya da aileleri gidip adlarına yapabilir.
He.
Bunları bir an önce yapmaları lazım, ihmal etmesinler.
Öğrenci şunu düşünüyor. Ya benim gelirim yok ki.
Hayır.
Olsun. Gelirim yok diyecek o zaman yani.
Ama Fatih Bey burada gelire bakmıyoruz biz aslında ya.
Bakmıyor. He.
Nasıl yiyor bu? Ne yiyor? Ne içiyor?
Ona bak. Ha, gidere bakıyor.
Ne harcıyor?
Ha, harcama.
Biz gidere bakıyoruz.
Tamam, anladım. Anladım.
Adı gelir.
Anladım. Peki.
Demek ki gelirim var ki gider yapıyorsun.
Doğru söylüyorsun.
Yani
Peki bir tanesi, bir arkadaşımız demiş ki sigortalıydım, şimdi işsizim, gelir testi yaptıracak mıyım?
sigortalıydım, şimdi işsizim.
Ha, işsiz kaldım.
Evet, kesinlikle gelir tespiti yaptıracak.
Evet. Yaptıracak.
Bir kere şunu söyleyelim. Burada belli kıstaslar var.
Ha.
Çalışmayan, mesela sigortalı çalışıyorsun.
Evet.
İşten ayrıldın.
Evet.
Bir kere Sosyal Güvenlik Kurumu sana bir 10 gün bakıyor.
Bakıyor, doğru.
Eğer senin geriye dönük bir yıl içinde Diyelim ki 99 günün varsa.
Hı.
O zaman 90 gün daha veriyor. Artı 10 gün daha 100 gün bakılma hakkın var.
Evet, doğru.
İş bulamadın.
Evet.
O zaman gelir tespiti.
Ha.
Acil.
Yine bu ay içerisinde. Bu nasıl, bundan nasıl altından kalkacağız ya?
Kesinlikle.
Şunun şurasında kaldı 14 gün, 13 gün.
Yani ben bilemiyorum.
<laughs> Uzatılabilir. Şimdi inşallah.
Bizlerin aracılığıyla eminim bazı mekanizmalar harekete geçeceğini umuyorum.
Yumurta kapıya gelmeden arkadaşlar bunu yapın lütfen, çok önemli.
Yani.
Şimdi Erhan hazırlanıp da geldi. Erhan nedir bunlar Allah aşkına?
Bunlar genel sağlık, genel sağlık.
Helal olsun. Bravo. Ne anlatıyor?
Genel sağlık sigortasını 15 parçaya, 16 parçaya böldüm. Kendimce 28.12.2011'de yayınlanan yürütmenin yönetmeliğinin içinden alarak bir şeyler üreterek geldim.
Hı hı.
Ve yardımcı olmaya geldim.
Süper. Süper. Mesela bu ödeme tablosuymuş.
Tabii ki burada çizelgemiz var. Bu çizelgede ne kadar ödeyeceği, ne kadar kimlerin devlet tarafından sağlıktan yararlanacağı var.
Çizer. Hı. Mesela nedir bu? Bunu anlatır mısın?
Ya bu çok basit.
Hı.
Şöyle anlatalım. Öncelikle genel sağlık statüsünün içinde olanlar 60C1, yani devlet tarafından bakılacaklara 60C1, eski adıyla yeşil kartlar.
Hı. Ha, yeşil kartlar. Ha, yeşil kartlar oluyor bu.
Yeşil kartlar burada duruyor.
Ha.
Yani 0 ile 295.5 altında olanlar.
TL arası. Hı. Olanlar.
Hemen altında esasa geliyoruz.
Evet.
Bakın burada 60G1 dediğimiz yine genel sağlığı kapsıyor.
Ha.
Bu kişi evet asgari ücretle 295'in altında kalan.
Asgari ücretliler. Ha.
Bunu çok basit, 295'i 12 ile çarptığımızda 35 çıkıyor.
Süper. Bu katkı payı mıdır bu?
Kesinlikle.
Ha, vatandaştan ödeniyor.
Ödeyeceği para, ödeyeceği prim.
Ha, ödeyeceği para. Hı.
Ama bu gün sayılmaz prim.
Her ay mı ödeyecek bunu?
Her ay ödemezse hem sağlıktan yararlanamaz hem de üstüne faiz gelir.
Her ay 35 lira. Hı. Heh. Faiz gelir.
Kesinlikle.
Peki, güzel. Şimdi bunlar sevgili izleyenler hemen hatırlatmasını yapalım. Bu burada görmüş olduğunuz kaç tane var bunda?
15-16 çıkardım.
15-16 tane çıkardı.
Çoğaltılabilir. Çoğaltılabilir.
Eğer bu konuda, yani o bilemediğimiz GSS hakkında bilemediğiniz bilgileri gün içerisinde yaklaşık 1-2 saat sonra yükleyeceğiz çünkü biz de siteye www.türkiyesesver.com adresinden öğrenebilirsiniz. Erhan Nacar'ın yapmış olduğu bu etüt çalışmasını. Şimdi İstanbul'dan bir hanımefendimiz var. Onunla da bir beyefendi var. Özür dilerim. İsmini vermek istemiyor. Günaydın.
Günaydın.
Erhan Nacar burada. Buyurun sorunuzu sorun.
SSK hastanesinde çalışıyordum. Bıktırma operasyonu bir şekilde işten çıkartıldım.
SSK'lı çalışıyordunuz. Bıktırma operasyonu dediğiniz bir operasyonu iddia ediyorsunuz ve işten çıkarıldınız. Daha sonra evet.
Evet. Şu anda babamla beraber yaşıyorum. Ailemle yaşıyorum. Bütün gelirimi de onlar karşılıyor. Yemeğimi, her şeyim yani.
Hı.
Ben ne yapacağım şimdi?
Kaç yaşındasınız?
35.
Fatih Bey böyle giriyorum ama kusura bakmayın yani.
Ha, program senin baba.
Hata yapıyorsam özür dilerim.
Hayır, hayır sen lütfen.
Kaç yaşındasınız?
35.
35 yaşındasınız.
Evet.
Peki herhangi bir geliriniz var mı şu anda? Mesela şöyle diyelim, işsizlik primi falan alıyor musun? Ama anladığım kadarıyla çıkarıldığın için alamazsın.
Hayır, almıyorum.
Almıyorsun değil mi?
Evet, almıyorum.
O zaman senin yapman gereken gelir tespiti. Yani bir an önce gidip gelir tespitini yaptırmak zorundasın.
Yani SSK'ya gidip gelip 5 ay oldu.
Peki ne zaman işten ayrıldın? 5 ay mı oldu? Süren de hemen hemen dolmuş oluyor.
Evet.
Mutlaka yaptıracak.
Kesinlikle. Cezaya işleme girer, 1 Şubat itibariyle 213 öderiz.
Peki yani ben şimdi buradan devlete yani bir bedel mi ödeyeceğim yoksa bir bedel mi alacağım?
Aslında sen kendin devletin sağlığından yararlanmak için bedel ödeyeceksin ama senin gelirin yok ki. Ailenin gelirinin bölümünü 295.5 kuruşun altında ise o zaman ödemeyeceksin.
Ödemeyeceksin.
Ama ailenin gelirinin bölümü 295'in üstündeyse diyelim ki 886 asgari ücretle arasında 35 lira ödeyeceksin. Yani çok da büyütülür bir rakam değil aslında.
Yani genel bir sağlıktan faydalanıyoruz genelde.
Sonuçta sağlıktan yararlanacaksın. Yani bu sizin için sunulan gerçekten çok önemli bir hizmet olarak görüyorum ben.
Evet.
Başka kesimler görmeyebilir ama ben bugün örnek veriyorum size. Amerika Birleşik Devletleri'nin o kadar reformlar yapması halinde yine bu genel sağlığı çıkartamadılar ama şimdiki hükümet bunu çıkarttı.
Hmm. Hmm. Vallahi helal olsun.
Ben hiçbir şey söyleyemiyorum.
Peki Avrupa'da var mıdır bunun örneği?
Tabii ki var.
Ha, var bunun örneği.
Tabii ki var.
Şimdi Erhan bir şey soracağım.
Lütfen genel sağlık var.
Bu eğer ki ay sonuna kadar yapamazsak bunu.
Evet.
Şunu şurasında bugün ayın 17'si 14 günümüz var ve toplumun büyük bir kısmı da bundan habersiz.
Evet.
Bunun cezası ne? 1 Şubat'a kadar yapamazsak.
Asgari ücret yiyoruz.
Kaç? 200?
Normalde 213 lira ceza yiyeceğiz.
Ha. 213 lira.
Evet, ondan sonra düzenli eğer daha farkına varmazsak o katlana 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 gider ve sonra kapıya haciz gelir.
He. Yapma. Evet. Vallahi. Her ay için mi 213 lira binecek ondan sonra?
Kesinlikle. Her ay 213. Ta ki gerçek gelir tespitini ne zaman ortaya çıkarırsa ondan sonra normal ödeme gelir tespitine geçecek.
Oo. Ha, yaptırana kadar. Ha. Bir şeycik daha sorayım mı sana?
Lütfen.
Ben şöyle diyebilir miyim? Var çünkü onu düşünenler.
Evet.
Ben yaptırmıyorum arkadaş. Ben genel sağlık sigortası istemiyorum.
Evet.
Diyebilir miyim? Bu hakkım var mı?
Deme hakkına sahip değilsin.
Ha, deme hakkına sahip değilim.
Zaten sen şu an reysen genel sağlık sigortası kapsamındasın. Zaten senin kaydın var. Sen istediğin kadar ben gitmeyeceğim bu kapıya, kendimi ihbar etmeyeceğim, bu fonları doldurmayacağım desen de zaten burada bakın burada diyor nüfus müdürlüklerine girebilme yetkileri var.
Ha. Ha, formlar onlarda. Ha. Ha, anladım.
Sizleri oradan tespit edip yapabilme yetkileri var.
Evet, anladım.
Bence bunu yapmak yerine git genel sağlığını yap, 35 liranı öde, kurtul.
Tabii. En güzel. En güzel.
Yani bu kurtul da değil aslında, bu senin için sağlık yani.
Sağlık. Sağlık. Çok doğru. Şimdi İzmir'e gidelim. Hazır değil mi İzmir'deki arkadaşımız da? Rukiye Koyuncu. Rukiye Hanım merhaba.
Merhaba Fatih Bey, iyi günler.
Sağ olun. Siz de genel sağlık sigortası hakkında sevgili Erhan'a sorunuz var zannedersem. Buyurun sorunuzu alalım.
Evet. Erhan Bey, iyi günler.
Merhabalar, buyurun. İyi günler.
Merhaba. Şu anda çalışmıyorum.
Evet.
Sağlık güvencem yok. Gelir tespitinde bulunmak zorunda mıyım?
İsteğe bağlı sigortaya başvurursam yine de gelir tespitinde bulunmak zorunda kalacak mıyım?
Öncelikle yaşınızı alabilir miyim?
Yaş tabii.
Yaş burada çok önemli.
37.
Kaç?
37.
37.
37 yaşındasınız. Bu arada çok özür dilerim. Evli misiniz?
Bekarım.
Bekar. Çünkü biliyorsunuz evliler eşlerden bakılabiliyor.
He.
Yani bunu sormak zorundayız.
Evet.
He, tamam.
Sormazsak o zaman hata yapmış oluruz. O zaman sizinle şöyle bir uygulama yapalım. Çok basit.
Evet.
Bir kere gelir tespiti yapılmak zorunda size.
Zorundayım.
Bu zorunlu ama siz İzmir'deki hani kapılar var ya Bağkur'da.
Evet. Hı. Evet.
Bağkur.
Evet.
O Yenişehir'de Bağkur. O Bağkur'a giderseniz o Bağkur'daki rehberlik servisinde gelir tespiti değil de isteğe bağlı formu doldurursanız size düzenli bir ödeme çıkar.
Evet. Evet.
Onu ödemeye devam ettiğiniz sürece gelir tespiti yapmak zorunda değilsiniz.
Yaptırdı isem bunun iptalini yapabilir miyim?
Ne gibi pardon anlayamadım.
Ben gelir tespitinde bulunmuştum.
Evet.
Bunun iptalini isteyebilir miyim?
Bakın Türkiye Cumhuriyeti